Herkese merhaba, Kardeşli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizler için orijinal şambali tarifimiz var. Tarifimizin yapımına başlayalım. 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1,5 bardak suyu kasenin içine alıyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. 3,5 su bardağı irmik ve 1 silme tatlı kaşığı karbonatı ekleyip yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamda. Borcamı güzelce yağlıyorum. Şambali harcımı borcama döküp üzerini düzeltiyorum. Üzerini streç filmle kapatıp 24 saat dinlenmesi için buzdolabına kaldırıyorum. Fırına atmadan önce fıstık dizeceğim için belirli aralıklarla kesiyorum. Üzerine yer fıstığı diziyorum. Yer fıstıklarının üzerine iyice bastırıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına yolluyorum. Şerbeti için 3,5 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ve çeyrek limonu tencereye alıyorum. Kaynadıktan hemen sonra ocaktan alıyorum.
Şambaliyi fırında 40 dakika pişirdim. Kestiğim yerlerin üzerinden tekrar geçiyorum. Sıcak tatlının üzerine kaynar şerbeti döküyorum. Ve tatlımız hazır. Sadece 3 malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Hazırları aratmayacak %100 orijinal şambali tarifimizi denemeyen kalmasın. Tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bizi Instagram'dan takip etmek için açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.